Hepinize selam arkadaşlar, ben Beyazıt. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte hızlı bir giriş yapıp oyuna geçip ondan sonra kutuları açmaya başlayacağız. Hemen oyuna geçelim. Bu kupa yolu, kupayı koru şeyinde girdim. Görev vardı. Tekrar oyna görevi. 15 maç kazan falan. Şimdi gelelim şunu keselim. Dynamike var. Nita var. Franco var. Franco diyorum. Pardon. Frank var. Dünkü videoda da söylemiştim, neyle oynuyorum. Oradan aklımda kalmış karakterin ismi. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi Franco. Evet, şöyle Leon'u keselim. Neyse, bu maçı herhalde kazanırız ya. Öyle gibime geliyor yani. Adamların pikleri garip bir tık. Ya burada Frank iş yapmıyor aslında. Şu yukarıdan geliyor Leon. Şuradan. Heh, bak dedim. Zınk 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 zınk. Hop hop hop. Ölüyordum arkadaşlar. Dünkü videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Hemen şöyle Dynamike'ı da keselim. Evet. Aynen kestik, şu an kestik. Aynen kanka. Kestik şu an. Tamam Frank. Frank ölür müsün kanki? Aksesuar. Ya şu şey olayı da kötü olmuş bence yani. Ölünce mermilerin en son ne kadarsa o kadar geliyor ya. O bence biraz kötü olmuş. Ama sıkıntı da değil yani çok. Lan bana mı gelmiş? Ben fark etmedim. Şeye bakıyordum. Ekran kaydediciye bakıyordum. Ben normalde sol üstte kullanıyorum da. Sağ altta şimdi tamam. Hemen bitirelim bakalım şu maçı da. Dur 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 dur. Frank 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 Frank. Kestik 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 kestik. Çok güzel. Tamam, nice, very good. Zınk ve çok güzel. Bitti, kazandık. Yes. Tamam, şimdi gelelim bakalım. Evet, gördüğünüz üzere ben şu oyunun sesini azıcık kısacağım sadece. Size sesi gelmiyor zaten. Geliyor buradan bize 1500 tane. Çok güzel. Bunda da 100 mü? Tamam, çok da önemli değilmiş. Elmasmış zaten. Sonra alırız. Şimdi buradan geliyoruz. Öncelikle küçük kutuları açıyoruz. Amber çıkıyor. Dur, hatta şurada da Amber vardı galiba. Aynen, burada da Amber varmış. Bunu da alıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Burada buz blok, aksesuar. Belki alırız, bilmiyorum, bakarız duruma göre. Şimdi aksesuar kalmış zaten belli. Yıldız gücü açık mı? Bakalım hemen. Seviye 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 seviye.
Evet arkadaşlar, bütün yıldızları dolu. Yıldızları dolu diyorum. Bütün yıldız güçleri dolu. O yüzden ben bir yıldız gücü açmak istiyorum. Ama ne açsam bir karar veremedim değil aslında. Karar verdim, Amber'ınkini açmak istiyorum da. O yüzden ilk başta mega kutuyu açacağım ve bir yazdı Allah'ım. Tamam, sıkıntı yok. Geliyoruz hemen. Şöyle küçük kutuyu açıyoruz. Yine Amber çıktı. Büyük kutulardan devam ediyoruz ve yine bir yazdı. İnşallah bir şey çıkarsın artık. Son iki kutumuz kalmış. Evet, bundan da 42 tane Amber çıktı. Son olarak açıyorum. İnşallah bir şey çıkar. Anladım. Tamam. En azından Amber'ı şöyle yapalım. Gelip Amber'ı 8 seviye yapabileceğiz. 7 seviye karakterim kalmayacak. Şimdi bir yıldız gücünü de yükseltmemiz lazım. Hemen ne olacağını karar verelim. Ben de hiç oynamamışım Colette'le bu Lou'yu ya. Neyse, sıkıntı yok. Bence buradan 8 bit yararlı olabilir. Neyse, şimdi gelelim. Dükkana geldik. Buz kapanını, buz bloğunu alalım. Bakalım en azından bir aksesuar denemiş oluruz. Gelelim Lou'u oynayalım. Zaten 9 kupada eğlenceli olur. Güzel, bakalım. Şöyle neler yapacağız. Ne o girelim, ne zevkli olur. Savaş topu değil ya. Gerek yok. Tek hesaplaşma girelim. Evet arkadaşlar, hemen oyuna girerken de hemen bir saniyenizi ayırıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz de like de atabilirsiniz. Bakalım şimdi gidelim ve bir elimizi atalım. Bakalım neler olacak. Şurada yukarıda fight dönüyor. Hemen onların arasına karışıp ikisini de kestik, güzel. Tamam. Ya üşendim oraya gitmeye. Gerek de yok. Bize 0 yük olsun yine olur. Geliyoruz buraya şimdi. Zınk zınk. Çok güzel. Bunu da kestik. Şuraya bir buz atalım. Drift yapsınlar. Oy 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 oy, korktum bir anda. Şeli falan diye de. Ben aksesuarı denemedim. Bakalım deneyeceğim şöyle. Kanki vur bana. Bak dibine girdim. Vurmadın. Kanki ne yapıyorsun? Neyse, senin canını bir azaltalım da. Neyse aman öldü. Çok da önemli değil. Yani. Neyse. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Güzel kutu açılımı oldu. Sağ tarafta ve sol tarafta çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Bay bay.